Aslan yarim kız senin adın Hediye. Hey on beşli on beşli şey yolları taşlı. On beşliler geliyor kızların gözü yaşlı diye. Hediye dedi. Ahmet dedi. Ahmet de dedemin adı arkadaşlar. Hediye. Çok güzel anlaşıyorlardı arkadaşlar. Arkadaşlar. Günaydın mı diyen, tünaydın mı diyen arkadaşlar size. Özen ablanız yine iş başında. Ekmek ediyorum böyle arkadaşlar. Ee, şeyimle, kepekli unla ekmek ediveren de alınacak gibi değil arkadaşlar. Şu şeyli köpek yiyor. Dediğim gibi hepimiz büyükbaş. Herkes koca boğaz. Yeniyor arkadaşlar. Vallahi bir ekmek sekiz lira olmuş. on ekmek alsa gelir seksen milyon. Düşün var aylık gider arkadaşlar. Bundan kere oluyor. Ondan ediveren dedim arkadaşlar. Ondan sonra e, ocağı yakacağım biraz sonra. Böyle katı katı vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz Özen teyzenizin kanalına. Arkadaşlar beni izleme, link atma unutmayın arkadaşlar. Beni izlerseniz ben sizlerin sayesinde Özen teyzeniz oldum. Ben sizlerin sayesinde kanalıma e, bu kanalı açtım arkadaşlar. Buna göre ayarladım zobanın başında hemen geldi. Hemen geldi. Eşim ayalı arkadaşlar bu. Akşamdan yoğurdum eşim ayayı. Sabahleyin eşim ayalı ediverdim. Arkadaşlar. Ondan sonra sabahleyin başımızı geleni bir görün arkadaşlar. Koyun oğlan evde. Ondan sonra sabahleyin o ilgileniverdi koyunlara. Ben de hadi sobayı mobayı onlar ilgileniyordum. Sonra dışarı çıktım arkadaşlar. Oğlan dedim ki, oğlum dedim. Ekti kuzuyu emdiydin anası ölen dedim. Anne ben onu unuttum, onun ses çıkmıyor. Nerede dedi. Ne bileyim akşam emdiydik ya yatarken oğlum dedim. Oo, sen içeri kapmadın da, sen onu içeri yatırmadın da, ayırmadın da, açtı ağzını göz, yumdu gözüne. Sen ne cidin dedim ben de. Sen ne almadın dedim. Arkadaşlar onu beni suçluyor. Bu kuzu gitti, çıktı gitti. Koyunlar oradan çıktı keçi, köpekler götürdü. Öbürden bakıp geldim, yok. Ne olacak? Ben zarar edip duracağım. Üç tane kuzu öldü, öldü mü diyeceksin şimdi. Oğlum, oğlum dedim bir ağzın hayır aç arayalım. Nereden bulacaksın? Gökten mi inecek kuzu diyor bana. Ondan sonra arkadaşlar ocak var ya. Git ocağın içine bak diyorsun. Ocağın içinde olsun diyor. Melime mi diyor. Gittim ocağın içine arkadaşlar. Damlar aradım, buğular aradım. Ocağın içini sıkışmış kalmış, simsiyah olmuş kuzu. Bembeyaz kuzu kapkara olmuş arkadaşlar. Haranlık arasında. Ondan sonra ayakları tutmaz olmuş soğuktan. Hemen süt emdiydik. Ama nasıl sevindim biliyor musun arkadaşlar? Bir de suçluyor ya insana. Ondan sonra hemen acarsız emdiydik. Sobanın başını yatırdım. Kendini geldi gari arkadaşlar. Çok şükür Allah'ıma. Çok şükür. Ama tamam o da haklı ama benim suçum yok. Ben oraya akşam emdiydim, yatırdık gittik. Gecede baktık. Bu da yok, çıktı gitti.
Damdan çıktı gitti diyor. Neyse kuzu bulundu. Ben de suçsuzluğum ortaya çıktı arkadaşlar. Hem bak ve hem de bir de suç duyurusunda bulunuyorsun ya. Kuzuyu kaybettim de ya. Sen yok muydun diyorsun. Ben demişsem diyorsun kuzuyu sen nereden biliyorsun diyorum ben de. Ben demişsem kuzuyu sen bildin mi? Aklın geldi mi diyor. Böyle öyle bir sabahleyin. Oğlanla küçük bir tatlı matlı atıştık arkadaşlar. Ondan sonra bak vermeyeceğim koyunlarınızı dedim. Kim bakarsa baksın gidin kendiniz bakın dedim arkadaşlar. Ondan sonra bir suç, bir suç bastırıverdim diyor. Bir suç bastırıverdim. Benim ayaklarım tutmuyor akşam kadar. Bir de beni suçluyor. Kuzulan öldü de kaldı da bitti de. Gitmişi bak kuzulan koyunlan dedim ben de. Ben bilmem mi laf sanıyorsun. Hakkından bilen geliverdi. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi koçalık geldiler. Maşallah subhanallah. Senemizin, gelecek senemizin işte gari. Kuzular ayrıldıktan sonra, bu doğumlar bittikten sonra kaçacak olduğumuz koç. Oğlanlarım gitti, alıp geldiler arkadaşlar. Daha ben görmedim. Çok güzel olduğunu söylüyorlar koçun. Maşallah subhanallah. İnşallah ekiz eşliliği, sağlıklılığı iyi olur. Sağlıklılığı iyi olur. Oğlum çay pişirverdim ben size. Çay öyle kaldı. Ondan sonra arkadaşlar şimdi ben bunları kat vereceğim. İşimiz çok. Onlar evde ya bugün. Fırsat bu fırsat dedim. Yoksa ekmek bile edemezdim ben bugün. Ekmek bile edemezdim arkadaşlar. Ondan sonra dedim. Önce büyükleri katan da tepsiler şey olsun. Büyük tepsiler de iyi oluyor hemen arkadaşlar. Hem daha fazla alıyor. Hem onu bir şey geliyor. Arkadaşlar bu iyi oluyor ya. Bereketli oluyor. Isı diyorsun. Kiloyu kepekli ekmek hem midene hazmettiriyor. Hem de ev ekmeği güzel rahat. Mucuk diyorum ben ona. Elinden ediyor. Bakalım kaç tepsi oldu arkadaşlar. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Arkadaşlar fırın on ikiden bile alıyor da ben mahsus fazla yoğurdum. Ne oluyor biliyor musun arkadaşlar? Benim elim biraz verek. E, diyorum kızım istiyor, damadım oğlum geldi. Onu kat verin birini diyor. E, birini komşu götürüyorsun. Birini komşu götürüyorsun. Derken değmeyin dört beş ekmek kalıyor bana. <laughs> Ben de diyorum boş ver sağlığım neden hayırı diyorum. Sonra arkamda edecek olan olur olmaz. En güzeli elin kolun tutuyorken hayırın edeceksin arkadaşlar. Ondan sonra edemeyen ne oluyor? Fırın olmayanlar. E, biz de ediyoruz. Elimizden geliyor. Ondan gari.
Bir tepsi düştü. Bunun için az olmuş. Nazar kaçaran arkadaşlar. Ben bunu biraz bu gelinceye kadar fırında yana. Ondan sonra mis gibi oluyor arkadaşlar. Bugün piştikten sonra size bir göstereceğim arkadaşlar. Hep diyorsun diyorsun. Ekmek piştikten sonra insan kalmıyor. Çekecek vaktim olmuyor. Sizi göstermiyor arkadaşlar. Esasen ben buna bırakma ekmek istem. Pidimi de ederim arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu da. Fırsatım o biraz daha zahmetli oluyor. Zahmetli olduğunda hadi diyorum bunu ediveren. Bunu ediveren diyorsun arkadaşlar. on iki tepsi oldu. on iki tepsi geldi arkadaşlar. Ben tahtı kullanıyorum arkadaşlar. Bakın. Tahtı kaşalan sıyır veriyor. Çok geldiydi. Bu da büyük leğeni kullanıyor. Hamur leğenime. Bundan geliyor, iyi oluyor. Gelip yatıyor. Hatta akşamdan yoğuruyordum ben arkadaşlar. Akşamdan yoğurmadım. Vallahi üşendim, ne yalan söyleyeyim. Soğuktu. Aman dedim. Sabahleyin bir yataktan kalkıyoruz biz arkadaşlar. Evvel öyle olmazdım ben. Her yanım ağrıyor. Allah'ım ne oldum ben, robot gibi diyorum. Belim ağrıyor, kolum ağrıyor. Ee, Özen yaşlandın Beyza sen diyorum ben. Diyorum arkadaşlar öyle bilen kendim kendime söyleniyor. İşte öyle arkadaşlar. Eşim diyor ki şimdi odan söyleniyor. Nereden buluyorsun bu lafları diyor beni şimdi arkadaşlar. E, laf bulmuşsam ben ne, babaanneme, nene dedik biz. Nenemi çekmişim. Nenem de çok konuşuyordu arkadaşlar. Benim adı Hediye'ydi. Adı Hediye'ydi arkadaşlar. Dedem hep onu Türk okudu. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Hey on beşli, on beşli şey yolları taşlı. On beşliler geliyor. Kızların gözü yaşlı diye. Hediye dedi. Ahmet dedi. Ahmet de dedemin adı arkadaşlar. Hediye. Çok güzel anlaşıyorlardı arkadaşlar. Ben nur içinde yatsınlar. Allah rahmet eylesin. Allah'ım ben çekmişim. Benim dedem, babaannem, nenem çok asaletli iyi insanlardı. Allah'ım nurlar içinde yatırsın arkadaşlar. Fırınımızı yakacağım. Beni beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bak diyorum. Özen teyzenizi beğenirseniz, vallahi beğeniyorsunuz da Allah sizden razı olsun. Ben sizin sayenizde Özen teyze oldum. Vallahi bak ben bile inanamıyorum arkadaşlar. Bir günlük işlemden hayatıma hani fırsatım olduğu kadar sizleri çek veriyorum arkadaşlar. Çek veriyorum fırsatım olduğu kadar göster veriyoruz doğal hayatlarımızı arkadaşlar. Bu çalılarla ocak yakacaksın arkadaşlar. Ekmekleri pişireceğim. Bu çalılarla arkadaşlar. İnşallah bir gün gelirsiniz. Sizleriniz yolunuz düşer. Vallahi sizler dedi verin arkadaşlar. Nasıl ağırlayacağım bilemem size. İnanın bilemem. Böyle sevincimden ölürüm gari. Arkadaşlar mı gelmiş? Beni seyredenler, beni beğenenler, link atanlar, abone olanlar mı gelmiş diye sevincimden ölürüm arkadaşlar.
Bizim köy hayatımızda buyurun gelin. Başımın üstünde yeriniz var. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.